Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Umarım herkes iyidir. Arkadaşlar bir süredir aranızda değildim. Grip olmuştum. Sizden uzak. Boğazım tıkanmıştı. Sesim kısılmıştı. O yüzden video çekimler yapamıyordum. İnşallah bugünden sonra bakalım deneyeceğiz. Eğer çekim kaliteli olursa devam edeceğim. Çekim kaliteli olmazsa bir süre daha e, iyileşmeyi bekleyeceğim. Rabbim bütün hastalara şifa versin. İki sırada bizlere. Hadi Bismillah deyip e, güzel bir örnek çekimini beraber yapalım. İpimizi kenara alalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve <clears throat> sabit <clears throat> sihirli e, ilmekle zincir çekelim. Ben bir miktar zincir çekeceğim. Sadece örnek çıkartacağım kadarı. Sizler de ne, ne yapacaksanız ona göre zincirinizi çekersiniz. Birazcık da fazla çekersiniz ki her videomda söylediğim gibi kasma yaparsa fazla zincirden zarar olmaz. Onu kesebilirsiniz ama az zincir, eksik zincir olursa tekrardan söküp tekrardan yapmanız gerekir. O yüzden sürekli zincirlerimizi fazla çekelim. Örneğimizi ona göre başlayalım. Evet, ben zincirimi çektim. Bu kadar zincir yeterli, hatta fazla bile bana. Şimdi <clears throat> tığ başa aldım. bir, iki, üçüncü zincirin tepesinden trabzan yaptım ve her sırası gelen e, zincire, zincirlere trabzanlar yapacağız. Bu başlangıç lastiğimiz olacak arkadaşlar. Başlangıç sıramız olacak. Siz isterseniz daha farklı başlangıç lastiğiyle modelinizi başlayabilirsiniz. O sizlerin zevkine kalmış bir şey arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi her zincirin tepesine bakın böyle bir tane trabzan yapıyoruz. Trabzanlarımızı yaparken arkadaşlar sizlerden ricam, benim YouTube kanalım Hatice'nin Hobileri.
Kanalıma abone olursanız, sayfama zil işaretini tümüne tıklarsanız bütün paylaştığım videolarımdan anında haberiniz olur ve yani sizlerle beraber inşallah bu sayfayı büyüteceğiz. Akrabalarınız, arkadaşlarınız, komşularınız, aileniz ile beraber destek olursanız seviniriz. Önerirseniz videolarımızı, kanalımıza abone olmayı önerirseniz e, mutlu edersiniz, destek olursunuz arkadaşlar. Biz örnekler çıkartacağız. Sizlerin de izleyip abone olmalarınızla sayfamız büyüyecek inşallah diyoruz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Rabbim herkesin yolunu açık etsin inşallah diyorum. Bu arada eğer sesimde e, bir sorun varsa da, sesim çok şey çıkıyorsa da şimdiden özür diliyorum. Çünkü çok ağır bir grip atlattık. Öyle. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna gelmek üzereyim. Çok güzel model ve kolay. Yani herkes yapabilir. Evet, bakın. Şöyle ben trabzanlarımı döşedim arkadaşlar, bakın. Benimki sadece örnek amaçlı, sadece e, öğretim amaçlı. Siz tabii ki daha farklı, daha yani ne isteyiz, ne yapacaksanız ona göre yapacaksınız ölçünüzü. Evet. Şimdi sıra sonuna geldim. üç tane zincirimi çektim. İşimi çevirdim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada tığ başı alıp sırası gelen trabzanın tepesinden kenar trabzanlarımızı yapacağız. Evet, benim için dört tane yeterlidir. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincirimi çektim arkadaşlar. üç zincirimi çektim. Tığ başı aldım ve bakın bir, iki, üçüncü trabzanın tepesinden trabzan yaptım. Tekrar üç tane zincir çektim. Bakın tekrar tığ başı aldım. Aynı yuvaya bir tane daha trabzan yaptım. Bir tane V oluşturdum. Bakın arkadaşlar. Tekrar şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Tığ başı aldım. bir, iki, üçüncü zincire bir tane trabzan elde ettim. Bakın böyle. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Tığ başı aldım. bir, iki, üçüncü Trabzanın tepesine bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Tığ başı aldım. Aynı yere bir tane daha trabzan yaptım. Bir tane ve elde oluşturdum. Bakın böyle. Yani bu sıramız böyle olacak arkadaşlar. bir, iki, üç. Evet. Şimdi bir, iki, üç zincir, tığ başı, bir, iki, üçüncü yuvaya, üçüncü yuvaya bir trabzan, bir, iki, üç zincir, tığ başı, aynı yuvaya bir trabzan daha ve V elde ettik. bir, iki, üç trabzan, şey, üç zincir, tığ başı aldım. bir, iki, üç, üçüncü yuvadan kenar trabzanlarımı yapacağım arkadaşlar. Ben fazla çekmişim. O önemli değil. Zaten benimki örnek amaçlı. iki, üç. Evet, bir, iki, üç zincir. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bakın birinci sıramız böyle. Birinci sıramız böyle arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna geldik. üç tane zincir çektim ve işimi çevirdim. İşimi çevirdim. Tığ başı aldım. Kenar trabzanlarımı yapacağım. Her trabzanın tepesine bir tane trabzan elde edeceğiz. Bu kenar trabzanlarımız bakın. Şimdi, şimdi kenar trabzanlarım bitti arkadaşlar. Burada şimdi bir, iki tane zincir çektim. Bakın iki zincir çektim. Tığ başı aldım. Bakın ilk sıradaki V'nin içerisine fıstık yapacağım. bir, iki, üç, dört. Evet, dörtlü fıstık yaptım ve hepsini kapattım bakın. Dörtlü fıstık yaptım, kapattım arkadaşlar. Tekrar yine tığ başı aldım. Aynı yuvaya bir, iki, üç, dört. Dörtlü fıstık yaptım, kapattım. İki fıstık oldu. Tekrardan yine aynı yuvaya bir, iki, üç, dört. Dörtlü fıstık yaptım.
Dörtlü fıstık yaptım, kapattım. üç oldu. Tekrar aynı yuvaya bir, iki, üç, dört. Dörtlü fıstık yaptım, kapattım. dört tane fıstık yan yana elde ettik arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir, iki zincir çektik. Tığ başı aldık. Bakın aradaki ara trabzanımız vardı bir tane. Onun tepesine bir tane trabzan elde ettik. Bakın böyle. Tekrar iki tane zincir çektik. Tığ başı aldık. Sıradaki V'nin içerisine yine fıstık yapacağız. üç, dört. bir fıstık yaptık. Tekrar tığ başı aldık. bir, iki, üç, dört. dört tane fıstık yan yana elde edeceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Üçüncüyü de yaptım. Dördüncüyü yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane fıstığı yan yana elde ettik. Tekrar iki tane zincir. Tekrar tığ başı ve yine aradaki tekli trabzanımızın tepesine trabzan yaptık. Yine aynı bir, iki zincir ve tığ başı aldık. Yine sıradaki V'nin içerisine dörtlü fıstık yapacağız. Dört tane yan yana yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. iki oldu. Tekrar yine bir, iki, üç, dört. üç oldu. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane fıstığımızı yine yan yana yaptık. Bakın arkadaşlar. Böyle. Bu sıramız böyle. Şimdi iki tane zincir çekiyoruz. Kenar trabzanlarımızı yapacağız. Çok kolay bir model arkadaşlar ve çok şık, gösterişli, güzel bir model. Evet, sıra sonuna geldim ve birinci modelim bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci modelin kurulumuna başlayacağız. bir, iki, üç zincirimizi çektik, işimizi çevirdik arkadaşlar. Bakın işimizi çevirdik. Kenar trabzanlarımızı yapalım beraber. iki, üç, ve dört. dört tane kenar trabzanımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç zincirimizi çektik. Bakın arkadaşlar üç zincirimizi çektik. Tığ başı aldık ve bakın bir, iki, iki ile üçüncü fıstığın arasından bir tane trabzan yaptık. Bakın bir tane trabzan yaptık. Tekrar bir, iki, üç zincir çektik. Aynı yine tığ başı aldık. Aynı yere bir tane daha trabzan yaptık ve elde ettik arkadaşlar bakın. Tekrar bir, iki, üç zincir çektik. Tığ başı aldık. Bakın aradaki tekli trabzanımız tepesine bir tane trabzan elde ettik. bir, iki, üç zincir çektik ve tığ başı aldık. Yine aynı bakın bir, iki, ikinci fıstıkla üçüncü fıstığın arasından bir tane trabzan elde ettik. bir, iki, üç zincir çektik. Tığ başı aldık. Aynı yerden bir tane daha trabzan elde ettik. Yine aynı bir, iki, üç zincir. Tekli trabzanın tepesinden bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Tığ başı bir, iki, fıst, ikinci fıstıkla üçüncü fıstığın arasından bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Tığ başı aynı yerden bir trabzan daha ve elde etmiş olduk arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Tığ başı aldık ve kenar trabzanlarımız. Çok kolay arkadaşlar. Çok kolay, çok basit, çok gösterişli, çok şık bir model. Evet. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi şuraya kadar arkadaşlar bakın şuraya kadar birinci modelimiz. Şimdi bu, bu bitirdiğimiz sıramız ikinci modelimizin ilk sırasını yapmış olduk. Bakın burada ne yaptıysak, burada ne yaptıysak burada da onu yaptık. Mantık bu. Şimdi tekrardan döneceğiz. Buradaki yaptığımız fıstıkların işlemini burada da yapacağız. Sizinle bir tane iki tane yapayım. Evet. Şimdi iki, üç, üç zincir çektik. İşimizi çevirdik. Bakın şimdi ikinci çiçeğimizin fıstıklarını yapacağız beraber. Kenar trabzanlarımızı yaptık.
Evet, kenar trabzanlarımızı yaptık. Bir, iki tane zincirimizi çektik. Tığ başı aldık. Bakın sıradaki V'nin içerisine fıstık yapacağız. Bir, iki, üç ve dört. dört defa da topladık. Aynı yine tığ başı aldık. bir, iki, üç, dört defa da topladık. Yine tığ başı aldık. Aynı yere bir, iki, üç, dört. Aynı yere yine tığ başı aldık. bir, iki, üç, dört. dört tane fıstık yan yana elde ettik arkadaşlar. Şimdi iki tane zincirimizi çektik. Tığ başı aldık ve ara trabzanın tepesine yine aynı trabzan yaparaktan devam ediyoruz. bir, iki zincir çektik. Bakın. iki zincir çektik. Tığ başı aldık. Sıradaki V'nin içerisine bir, iki, üç, dört defa da toplayaraktan fıstık yaptık. Yine aynı bir, iki, üç, dört. dört defa da yine ikinci fıstığı topladık. Yine aynı tığ başı aldık. bir, iki, üç, dört defa da topladık. Üçüncü fıstığı yaptık. Tığ başı aldık. bir, iki, üç, dört defa da topladık. dört tane fıstık yan yana elde ettik. iki tane zincir çektik. Yine aynı sıradaki ara trabzanımızı yaptık. <clears throat> Yine bir, iki zincir. Yine sıradaki V'nin içerisine bir, iki, üç, dört. dört defa da topladık. Birinci fıstığımızı yaptık. Tığ başı aldık. iki, üç, dört. Tığ başı aldık. Üçüncü fıstığımızı yapıyoruz. Tığ başı aldık. Dördüncü fıstığımızı yapıyoruz. Evet, dört tane fıstık yan yana elde ettik. İki tane zincirimizi çektik ve kenar trabzanlarımızı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın ikinci çiçeğimizi de kurmuş olduk. Bakın. İki sırada modelimiz iki sırada kendisini tekrarlıyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle de göstereyim. Hı. Bakın. Şimdi burada ne yaptıysak burada da aynısını yapacağız. Bakın. <clears throat> Burada ilk sırada V yaptık. İkinci sırada fıstıkları yaptık. <clears throat> Tekrardan ikinci modelimizde yine ilk sırada V yaptık. İkinci sırada fıstıklarımızı yaptık. Yani anlaşılmayacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın ben sizler için daha büyük bir parçada çalıştım. Umarım inşallah beğenirsiniz. Bakın pembeyle de çalıştım. Evet bakın bu da böyle. Çok güzel, çok hoş bir model arkadaşlar. Bakın. Yani bundan ne yapabilirsiniz? Bundan yelek yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, battaniye yapabilirsiniz. Ee, ne isterseniz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişim. Beni buraya kadar izlediyseniz Hatice'nin Hobileri YouTube kanalıma <coughs> abone olup zil işaretini tümüne tıklarsanız bütün paylaştığım videolarımdan anında haberiniz olur arkadaşlar. Hani bizim sayfalarımızın büyümesi için sizlerin de bizler, bizleri izleyip abone olmanız gerekir ki bizler de size daha güzel, daha çok, daha <clears throat> verimli modeller üretmemiz için arkadaşlar. Ee, takipçilerim, yeni gelenler, e, bütün herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek ümidiyle inşallah. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.